Of, sabah olmuş, böyle kalkayım. Ay, Alim uyusun benim. Ben kahvaltı hazırlayayım ya. Evde bir şey kalmadı çünkü. Markete gideyim bari. Ali arayayım. Kızım hadi uyan bakayım. Anne ben acıktım. Tamam kızım, seninkini şöyle verelim. Ne istiyorsun bugün yemekte? Şey anne vermiyor şunu. Anne şiş donut. Tamam, zaten bir tek donut varmış. Kızım şimdi biz markete gideceğiz. Anne ben susadım da susadım susadım. Tamam kızım, hadi iç bakalım. Kızım canım kızım. Kızım markete gidelim tamam mı şimdi? Oluyor anne. Çünkü evde yemek kalmamış. Tamam anne, gidelim. Hadi kızım, geldik evimize bakın. Evet, ben buzdolabına yerleştirmişim zaten bütün her şeyi. Kızım ben şuradan şöyle alayım çiçeğimizi. Işığı kapattım. Tost alalım. Kızım seni bırakayım da şuraya. Kızım sen burada kal. Dur senin sandalyeni getireyim ben, tamam mı sana? Tamam anne, sen anne getir. Tamam. Kızım hadi getirdim. Otur bakalım. Bak kafeme bakıyorum. Şurada şöyle tost alalım. Annenin tostumuzu ısıtalım. Kızım bakalım. Tostumu da yedim. Kızım hadi yesene. Anne yemeyeceğim. Bak ye dedim. Ye kızım hadi. Sonunda yedirdim ya. Allah aşkına hadi. Kızım ben işe gidiyorum artık. Ya anne beni de götürür müsün kızım? Hadi gidelim hadi. Ama sen burada oynasaydın ya kızım. Bu ne bu ne bu ne? Kızım bak sen şuraya bırakayım, buraya oyna tamam mı? Hadi oyna bakayım. Bu ne anne, bu ne bu ne bu ne? Hadi hadi. Ya anne bu ne, geleceğim geleceğim. Hadi gel tamam hadi hadi. Ama kızım orada duramazsın sen. Ya anne bu ne bu ne bu ne? Kızım ben merak ettim. Burada kalıyorsun. Gidiyorum ben. Uf ya. İşe başlayamıyorum.
Evet. Müşteriler şurada bekleyeyim ya. Ay yiyemedim ya. Şu kafemi de içeyim. Ay çok güzelmiş. Şu bilgisayardan bir şeyler yapayım. Ya hiç kimse gelmedi. Neyse. Mesaim bitmek üzere zaten. Azıcık daha kalayım da eve gideyim. Dur bir kıyafetlere bakayım ya. Şunu açayım da. Hadi açıl. Boş ver ya, şuradan geçeyim direkt. Şurada şöyle kapalı kalsın, kapatayım. E, kapansana. Ay burası bak, çok güzel kıyafetlerim var ya. Şu açayım kapaklarının hepsini. Açamıyorum ya. Neden ben böyle oldu? Kapatayım ya. Buradan çok güzel gözüküyor. Şu çok güzel ya. Şu da çok güzel. Şu da çok güzel. Bak bu çok güzel. Bak çok güzel kıyafetler var ya. Şunu kapatayım. Kapatayım. Tamamdır. Bunu açayım. Bunlar yedek kıyafetlerim. Benim butiğim var tabi. Adım da buradan geliyor. Annemler koymuş ya. Bir saat bunları bekliyorum ya. Şu kapansın da. Ya çok güzel kıyafetlerim var. Kendime inanamıyorum. Anne annemden almışım. Bir yeteneği. Annem de eskiden butikçiydim. Neyse soyun bitti bari kızımın yanına gideyim. Ah neyse. Düştüm ama. Kızım hadi gün bitiyor artık uyuyacağız. Tamam yaşasın uyuyalım hadi artık. Hadi gel bu sefer aynen. Kızım seni bırakayım mı? Bırak anne, ben senin yanında olmayacağım. Tamam kızım hadi sana iyi geceler o zaman. Şu koyayım sana. Televizyonu da açayım da. Kapatayım odayı.